Yırtılabilir yani arkadaşlar olabilirim. Arkadaşlar artık bu benim üçüncü çekişim. Birinci çekişimde kaydedilmiş. İkinci çekişimde tabii şarj bitti. Üçüncü çekişim işte burası. En son ben şurada tohumları ekiyordum. Şu üçü. Şu toprak olan üçü. Olmadı 2 saat. Yani koyuyorum çıkıyor, koyuyorum çıkıyor. Bunu aldım buraya yaptım. Biraz yaparım böyle geç olmuş ama iyi ben. Hemen uyuyalım. Bir dakika. Oh sabah. Şimdi ne yapsak? Ben en iyisi şöyle biraz taş toplayayım. Orada taşım vardı. Taştan eşyalarımı ne bir tane kazmam vardı galiba, üç tane bilmiyorum ama yeniden alayım şuradan. Üç taneymiş. İki tane alsam yeter. Olur, olur. İkisini de bitinceye kadar kullanacağım. Arkadaşlar bayağı yani toplayacağım. Bayağı da eşya yapacağım. Üstlük altlık yapılmadığı için yani sadece şey yapabileceğim yani eşyaları yapabileceğim ama yeni de eşyalardan bayağı yapacağım. Şuraya işte. Ben gördüğüm iyi oldu. Aşağı doğru kazmama gerek kalmadı yani. Boşa gitmesin kazmamız. Aa, ben kürek yapmayı unuttum. Arkadaşlar işte bu ikinci şeyimde, ikinci videomda eşyalarımı yapıyordum. Eşyalarımı yaparken kürek yapmayı unuttum. Onu da yaparız artık. Arkadaşlar ayrıca söylemiyorum. Adım Esmer. Yeni kanal kurdum işte. Oyuncu Aybek diye. Lütfen bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Arka plana yani böyle ses mi, yani benim sesimi mi istiyorsunuz yoksa şarkı mı koyayım? Yorumlarda yazın. Şöyle 5 tane oldu ama ben bunu Bitirene kadar koyacağım. Biraz sessiz olabilir videomdan. Özür dilerim. Arka ses için özür dilerim. Belki arada bir durak diye videomuz. Hatta bir tane bitinceye kadar da kullansam olur yani. Bayağı uzun olur. Uzun olur zannediyorum işte. Bir 64 yapayım. Geç. Şöyle 64 olmak üzere. Yok, kırıldı, tamam, 60 oldu. Hemen hatta şunu da bitireyim. Evet, bunu da bitireyim şöyle. Bir de meşaleye sadece evimi koydum evimde. Yapacağım kadar meşale toplamıştım. Ama başka bir yere gitmiştim. Uzaklaşmıştım. Dur, burada. Şöyle bir yapmışım. Şu biri de var. Şöyle koyalım şuraya. Burası artık bizim yerimiz olsun bence arkadaşlar. Hep buraya gidelim şöyle. Şöyle koyalım. Yani taş lazım olursa diye. Şu bir tane taşı da şuraya koyalım, gerekmiyor. Bunları da koyabilirsem daha olmuş az bir şey. Şunu kırayım, çıkmaz artık. Zaten şey olmuş.
Yani 4 tane kalmış. Hemen 4 tane tamamen stick yapalım şöyle. İlk öncelikle taş kazma yapalım. Bir tane daha, iki tane olsun. Bir tane taş kazma. Hop hop şöyle Allah. Şunu alıyoruz. Bir tane şöyle şundan yapalım. Şöyle şunu şöyle yapalım. İki tane kaldı. Hemen şunları bir de şuraya toplayalım. Bir tane kürek yeter. Kürek. Bir tane şeyim kaldı bari onunla da. Bunu şöyle. Şöyle. Bu kadar. Hemen şunları taşlarımızı şuraya koyalım. Bütün eşyalarımızı koyalım. Baltamızı da bitirelim o zaman. Şöyle bir tane vardı değil mi balta? O zaman baltamızı da bitirelim. Benim olduğum bu. Bak. Fidan da düştü. Şuraya girelim. Bir de şuraya girelim. Olmayacak zaten olabiliyor. Bir yerdeymiş gibi gözüküyor da. Ya şuradan kıralım ki uçakta. Şöyle hepsini o zaman dönüştürelim. 40 iyi. Hatta 44'müş ha. Hepsi iki tane. O 64'e geçiyor. Bir siteyi geçiyor. İyi. Şöyle craft table'a girelim. O bir de hepsi 4'müş. 64'e geçiyor işte. 64. 20.
Bütün kırık taşlarımı alayım. Baltamı da bari koyayım şuraya. Şuradan bir tane daha. Sonra balta. Bir balta, üç balta yeterli. Kazmadan bir tane daha yapalım. Şöyle iki tane daha. Üç tane daha şöyle yapalım. Daha var yani, çok var. Şöyle ondan sonra ne yapsak? Çapa. Aslında bir tane çapa yapalım. Ya da iki tane çapa yapalım şöyle. Tamam, başka neye gerek var? Başka galiba alet yok. Şöyle bakalım. Burada yaptığım aletlerden. Evet, başka alet yok. Böyle. Şöyle 30 tane de şuraya koyalım şöyle. Toprağın içinde dursun. Neden bu kadar büyük bir yer yaptığını bilmiyorum da. Yine de yani evimiz güzel. Kötü değil mi? Tamam. Ne yapacaktım şimdi? Şöyle bir tane çöp yeri yapsam acaba? Ama hunist. Şöyle. Şunu kırayım el. Şu taştan bir seviye altı kadar yaptım. Şöyle yapayım. Şuralardan öncesinde bir yer. İki tane. Ama nasıl bir alettir bu?
Çubuğumu da yaptığıma göre şey, bu arada videomuzun sonuna gelelim. 12 dakika olmuş. Şöyle daha fazla yapsak şöyle. Bir çıkış yeri olsun ya. Şurası şöyle. Çıkış yeri derken daha çıkmayacağım zaten. Ben şöyle bir leylaklarımızı, leylak toplayalım biraz. Şöyle. Şurada leylak ol. Baya leylak toplayalım. Bir ondan başka bir şey. Evet. Tamam. Yağmur yağmaya başladı. Şöyle. Tamam. Oraya şöyle yapalım. Dur. Sadece bu tarafa koymak istiyorum. Şöyle. Şuraları da şöyle koyalım bari. Sadece o taraf olmasın. Tamam. Bakayım. Güzel, şu önünü kesmiş. Ben alır onu şuraya dikeyim. Tamam. Güzel oldu. O şu şuradan gelmesin. O demlik de yamuk şey. Şu olsun buna. Böyle bir şey oldu. Evim güzel aslında. Böyle yeni şeyler toplaya toplaya yaparım evimi. Şöyle eve gidelim. Uyuyalım. Öyle bitirelim videoyu. Ve videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinize bir dahaki videoya kadar sağlıklı durun. Bunu neden dedim? Onu da bilmiyorum. Hepinizi seviyorum ve görüşürüz arkadaşlar.